Merhabalar hanımlar, İğne ile Kuyu Kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok seveceğiniz bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben modelimizi çok tatlı şeker pembesi düz renk yazmaya uygulayacağım ve ipe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Sizler isterseniz normal kristal boncuk da kullanabilirsiniz ya da dilediğiniz renk kum boncuk da kullanabilirsiniz. Yazmamın markası Reyyan, ipimin markası Çizmeli. Hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Ondan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün gösterişli oyalardan anında ilk sizin haberiniz olacaktır. Size bildirim gelecektir. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız da çok sevinirim. Bu arada parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim merak eden arkadaşlar için. Görüntü gelsin. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıyorum ve böyle boncuğa daldırıyorum. Bu şekilde boncuk alımım çok pratik oluyor. Neredeyse her videomda artık açıklıyorum bunu. Soran arkadaşlar için sizler dilerseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da yapıştırabilirsiniz. Parmağınıza ters sarın ve boncuğa daldırın. Bu şekilde boncuklar yapışacaktır ve boncukları çok kolay bir şekilde alabileceksiniz. Zaman kaybı olmayacaktır. Hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Sözü daha fazla uzatmadan. Ben oyamın ön hazırlığı olarak önce zemin zürafasını geçtim. Zürafa üzerine bir sıra sıralı filiz yaptım. Üzerine de bir sıra boş zürafa yaptım. Sıralı filizlerimin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Ben videom çok fazla uzamasın diye önceden hazırlığını yaptım. Dilerseniz alt sıraya K trabzanı da yapabilirsiniz. Dilerseniz hiçbir şey yapmadan sadece zürafa üzerine de oyamızı yapabilirsiniz. Bence boncuklu oyalarda sıralı filiz ya da K trabzanı çok güzel duruyor. O yüzden genelde ben oyalarımda K trabzanı ya da sıralı filizi yapmayı tercih ediyorum. Siz dilerseniz direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Ben görüntümü netleştireyim, iyice sabitleyeyim. Şimdi ipimi ilk zürafama düğümlüyorum. Buraya 6 tane boş zürafa yapacağım. Bu oyamıza mümkünse minik zürafalar yapın. Oyamız çok daha tatlı olacaktır. Ben de elimden geldiği kadar minik minik zürafalar yapmaya çalıştım.
6 tane zürafayı yaptım. Şimdi 3 tane boncuk alıyorum. 2 tane boş zürafa bırakıp 3. ipimi uzatıyorum. Hiç gevşek bırakmadan şöyle bir yuva bırakıyorum. Bakın gevşek olmasın ama çekme de yapmasın. Tam boy olarak şu şekilde hafif bombeli bir tane yuva yaptım. Tekrar 6 tane zürafa yapacağım. Evet, 6 tane zürafayı yaptım. Tekrar 3 tane boncuk alacağım. Aynı şekilde bir tane yuva yapacağım. Şimdi 3 tane boncuğumu aldım. Arada geçmeyen boncuklarım olabilir. 3 tane boncuğu aldım. Tekrar 2 zürafa atlıyorum. 3. ipimi uzatıyorum. Ve yine bir yuva yapıyorum. Tekrar 6 tane zürafa yapıyorum. Oyamız sıra sıra ilerliyor. Ama hiç gözünüzü korkutmasın. Yapılışı gerçekten çok zevkli bir oya. Ben yaparken keyif aldım. Önceden modeli çıkardım. Bir iki motif olarak. Şimdi sizlerle beraber ikinci defa oyamızı yapacağım. Ama çok güzel ve çok tatlı bir model olacak. İnşallah yazma rengimiz de uyumlu olacaktır. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz. 6 tane yaptım ve tekrar 3 tane boncuğumu alıyorum. Ben sizler için 3 tane motif yapacağım. Daha belirgin olsun diye. Tekrar 2 zürafa atladım. 3. ipimi uzattım ve yine 6 tane boş zürafayı yapıyorum. Burada ben ipimi keseceğim. Evet, 6 tane zürafamız oldu. Ben şimdi burada ipimi kesiyorum ama siz kesmeyin. Oyaya devam etmediğim için kesiyorum ben. Sıramız bitti. İlk sıramız bu şekilde ilerleyecek. 6 zürafa. Şöyle 3 tane boncukla bir yuva, tekrar 6 zürafa, tekrar yuva. İlk sıramız bu şekilde ilerleyecek. Sizler ipinizi kesmeyin, bu şekilde devam edin. İpinizin yettiği kadar. Ben oyaya devam etmediğim için kesiyorum. Tekrar ilk zürafaya ipimi düğümledim. Boş zürafalarımı yapıyorum.
Boş zürafalarımı yaptım. Yuvanın yanına geldim. Şimdi bir tane boncuğu şu yuvanın içerisine hapsederek ipimi bir zürafa boyunda uzatıyorum. Buraya bir tane filiz yapıyorum. Büyük olmasın çok fazla. Şöyle pırpır da diyebiliriz. Filizden daha ufak. Bir tane yaptım. Bir boncuğumu ortaya alıyorum. Diğer tarafına ipimi uzatarak tam içe doğru şuradaki yuvanın içerisine boncuğu hapsediyorum ve diğer tarafına da aynı şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Bakın şöyle filizden daha ufak. Şöyle minik bir tane daha, iki aynı boyda pırpırı yaptım. Buradaki boncuğum da kenarda kalacak ve üzerinden atlıyorum. Zürafama geçiyorum. Şimdi buradaki boş zürafalarımı tekrar yapıyorum. Tekrar bir boncuğumu düğümüme doğru iterek diğer tarafına ipimi uzatıyorum. Boncuğu yuvanın içerisine aldım. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Demin yaptığımın aynısını pırpırı yaptım. Boncuğumu düğümüme doğru iterek diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Şöyle geçtim. Tekrar aynı boyda bir tane daha pırpır yapıyorum. Evet, pırpırı yaptım. Elimle her zaman oyamı düzeltiyorum. Daha sonra tekrar boş zürafalarımı yapacağım. Ben şimdi bu sıramı böyle ilerleteyim. Bakın zaten fazla bir şey kalmadı. Ben sizlerle sadece 3 tane motifi yapacağım. Sizler sıranızı bu şekilde ilerletin. Aynı uygulamayı buradaki motife de uygulayacağım, yapacağım. Daha sonra geleyim. Evet, ben sıramı bitirdim. İpimi kestim. En başa geldim. İlk zürafa ipimi düğümledim. Boş zürafaları yaptım. Ve geldim yuvamızın yanına. Bakın motifimizin yanına geldim. Şimdi ipimi şuradaki pırpırın üzerine uzatıyorum. Bakın şöyle bir tam boy uzatmaya çalışıyorum.
Diğer pırpıra geçerken böyle hafif bombeli bir tane yuva gibi bir şey ipimi uzatıyorum. Bakın şu şekilde durması güzel olur. İçerisine aşağı yukarı 7-8 tane filiz dolduracağım bu yuvanın içerisine. Tekrar ipimi diğer tarafa uzatıyorum. Bu sıramız da böyle ilerleyecek. Şimdi boş zürafalarımı yapıyorum. Tekrar pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum. Bakın pırpırımız kenara bakmasın, dümdüz yöne baksın. Mümkün olduğu kadar şuradaki yuva boyuna dikkat edelim. Ve diğer pırpırın üzerine ipimi uzatıyorum. Hafif bombeli bırakıyorum bunu. Ve tekrar zürafaya iniyorum. Evet, böyle. Ben şimdi sıramı bitireyim ve tekrar geleyim. Evet, ben sıramı bitirdim. İpimi kestim. Tekrar ilk zürafa ipimi düğümledim. Boş zürafalarımı yaptım. Şimdi ipimi buradaki yuvanın içerisine uzatıyorum. Şöyle uzattım. Şimdi buradaki mesafeye uygun olarak aşağı yukarı şu boylarda bakın tamamen göz kararı. Şuradan ipimi uzattığım zaman çok fazla mesafe kalmayacak şekilde şu büyüklükte filizler yapıyorum. Bakın şöyle yeterli. Buradan ipimi şuraya uzatırken çok fazla mesafe olmasını istemiyorum. Bir zürafa boyu olması yeterli. O şekilde sizler de filiz boyunu ayarlayabilirsiniz. Belki sizlerin eli daha ufak getirir, daha kısa filiz gerekebilir. Ya da sizin eliniz daha büyük zürafa yapar, daha büyük filizler yapabilirsiniz. Bu tamamen elinize göre değişebilir. Şimdi yuvanın içerisine 7 ya da 8 tane filizi yerleştireceğim. Evet, 8 taneyi yaptım. Tam 8 tane sığdı. 8 taneyi yaptım. Buradan ipimi tekrar zürafaya uzatıyorum. Ve tekrar boş zürafalarımı yapıyorum.
Tekrar ipimi yuvanın içerisine uzatıyorum. Yine aynı boyda tekrar 8 tane filizi yerleştireceğim yuvanın içerisine. Çok fazla büyük olmasın. Evet, bu boy yeterli. Ben şimdi bu yuvamı 8 tane filizle doldurayım. Aradaki boşlukları yapayım. Tekrar bu yuvayı da aynı şekilde 8 tane filizle doldurayım. Sıramı bitirip geleyim. Evet, ben sıramı bitirdim. İpimi kestim. Tekrar en başa geldim. Yine dediğim gibi sizler ipinizi kesmeyin. İpinizin yettiği kadar sıralarınızı ilerletin. Ben oyaya devam etmediğim için iplerimi kesiyorum. 2 tane zürafam kalmıştı. Onları yaptım. Şimdi ipimi ilk filize uzatıyorum. Zürafa büyüklüğünde filizlerin üzerinden böyle geçeceğim. Evet, filizlerin üzerinden geçtim ve tekrar ipimi zürafaya uzatıyorum. Elimle düzeltiyorum. Bakın böyle bir görüntümüz oluyor. Tekrar boş zürafalarımı yapıyorum ve diğer filizlerin üzerinden de aynı şekilde yuvalarla geçeceğim. Ben dilerseniz bunu yine kamera arkasında yapayım. Videom çok fazla uzamasın. İpimi filize uzattım ve diğer filizlerin üzerinden yuvalarla geçeceğim. Aynı şekilde diğer motifime de uygulayacağım. Ben sıramı şimdi bitirip tekrar geleyim. Evet, ben sıramı bitirdim. Şimdi ipimi tekrar iğneme aldım. İlk zürafaya tekrar ipimi düğümlüyorum. Bir tane zürafam kalmış, onu da yapıyorum. Buradan yaptığım ilk yuvaya şöyle ipimi uzatıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum buraya. Büyük olmasın. Bakın şu boy yeterli. Ve yandaki yuvaya geçiyorum. Tekrar bir pırpır yapıyorum. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum.
Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Her bir yuvaya bir tane pırpır yapıyorum. Evet, son yuvaya da yerleştirdim. Şimdi tekrar zürafama iniyorum. Buradaki son zürafamı yapıyorum. Ve tekrar diğer motife şöyle bir geçiş yapıyorum. Aynı şekilde buna da her bir yuvaya bir tane pırpır yerleştirerek bu sıramı böylece bitireceğim. Tekrar aynı boyda bir pırpır yaptım ve diğer yuvaya geçiyorum. Ben şimdi bunu kamera arkasına ilerletip geleyim. Evet, ben sıramı bitirdim. İpimi iğneme aldım. Şimdi son kalan zürafanın tepesine ipimi sabitliyorum. Buradan ilk pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum. Burada boncuk almayacağım. Bu şekilde ipimi uzattım. Şimdi burada boncuk alacağım. 2 tane ya da 3 tane. Bu boncuk büyüklüğüne göre değişebilir ya da aradaki mesafeye göre değişebilir. Ben 2 tane alacağım. Bakalım nasıl duracak. 2 tane boncuğu aldım. Hafif bombeli bırakıyorum. Evet, çok fazla olmasın. Biraz küçülteyim şu yuvayı. Evet, yuva boyunu biraz küçülttüm. Tekrar 2 tane boncuğu alıyorum. Ve yanındaki pırpırın üzerine ipimi uzatıyorum. Hafif bombeli bırakıyorum tekrar. Çok fazla çekme yapmasın. Çok fazla bombeli de durmasın. Tekrar 2 boncuk ve yine pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum. 3 tane de boncuk alabilirim. Bakalım. Şöyle 2 ya da 3. Şunu 3 tane deneyelim bir. Nasıl duracak? Evet, 3 tane daha güzel durdu. Bence 3 tane alalım.
Evet, 3 tane çok daha şık oldu. Tekrar 3 tane alıyorum. Ve son pırpırın tepesine de ipimi sabitliyorum. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Son zürafanın tepesine ipimi indiriyorum. Buradan şöyle bir hafif mesafe bırakıyorum. Tekrar pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum. Bu sırada boncuk almıyorum. Bakın şurada boncuk almıyorum. 3 tane boncuk alarak diğer pırpırın tepesine geçiyorum. Bu sıramız da böyle ilerleyecek. Ben şimdi sıramı bitireyim. Daha sonra geleyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok tatlı bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de çok beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte iki kenar aşağı yukarı 90 ya da 100 liraya yapabilirsiniz. Yörenize göre bir fiyat değişebilir. El işçiliğine göre bu fiyat yine değişebilir. Tamamen size kalmış bir şey. İsterseniz daha ucuz yapabilirsiniz. İsterseniz daha pahalı da yapabilirsiniz. Ben ona karışamam. Sadece tahmini fiyat bilgisini söylüyorum. 90 ya da 100 liraya böyle bir oyayı yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir modelde, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.